Efendim geldik sona, hakikaten zaman çok daralmış, on dakika bile yok kapanışa, o yüzden hemen sizin gelen mesajlarınıza kapanışta ne konuşalım diye. Abi Hakkari'ye selamlar, ben de Şemdinli Alan Karakolu'nda yetmiş dokuza bir olarak askerlik yaptım abi diyor. Cem Us. Senin bitirdiğin gibi diğerleri de bitirir inşallah tez zamanda. Ömer Metin de demiş ki abi Kars'taki Mert'i bir analım babasına Allah diyor sabır versin. Empati yaptım, iki gündür aklımdan çıkmıyor. Yani bu konuları konuşmak istemiyorum çünkü hakikaten yüreği böyle benim hiç dayanamadığım bir şey. Ne diyeceğimi de bilemeyeceğim bir şey. Allah hiçbir babaya, hiçbir anaya böyle bir acı yaşatmasın, böyle bir acıyla sınav etmesin. Rahmetli babaannem derdi ki oğlum ölümün de hayırlısı, evet ölümün de hayırlısı. Sadece şunu bileceğiz ki o yavru günahsızdır ve şehit hükmündedir. O yüzden de onun anasının babasının yüreğini rahatlatacağı tek konu budur. Allah hiçbir babayı anayı, ben Kars Emniyetine de güveniyorum, tez zamanda o kansızı yakalayacaklarına da eminim. Böyle şeyler bir de uzaktan da çıkmaz. Şimdi bu kadar emniyet müdürünün yanında bunları söylemek belki benim haddim değil ama genelde böyle şeyler yakın akrabalardan çıkar. Yakın konu komşudan çıkar. Zaten çocuk yakın olmasa o kadar rahat gitmez yani. Demek ki çocuğun çok rahat yakından tanıdığı bir şey. Allah sabır versin. Bu yüzden de bu tür şeyler insanların psikolojisini bozuyor. Var olan ruh dünyanızı sarsar. O yüzden hiç konuşmaya gerek yok. Bu saatten sonra gerçekten sabır ve dua. Efendim geldik bir gecenin sonuna, ayrılık acısını konuşalım, ayrılık üzerine konuşalım, sabır üzerine konuşalım, anne baba hakkı üzerine konuşalım. Mutlu olduğunu görmek yeter bana selamlar, kapanış konuşması. Bugün polislerimizin günü, uzun süredir Türkiye'de polislerimize karşı bir tavır alınmış durumda. Bu problemi çözmek için neler yapabiliriz? Kapanış konuşması bu konuda olabilir mi? Sevgili Hediye, biz bununla ilgili ne yapabiliriz ki yani? Biz ne yapabiliriz ki? Bizim elimizden ne gelir ki yani? Doğru duvar sallanır yıkılmaz. Hiçbir yalan, hiçbir yanlış yerinde kalmaz. Dilerim Allah'tan her biri aklanarak tertemiz bu işlerden çıksın. Ha, gerçekten böyle bir şey yapılmışsa da, gerçekten böyle bir şey olmuşsa da, hiç yüreğim öyle demese de, aynı şimdi hukuka girmiş, hukuksal sürece girmiş işlerin üzerine konuşmak doğru değildir. Ben dilerim tez zamanda aklanarak çıksınlar. Tez zamanda bu sıkıntılardan da ülkemiz temizlesin, temizlensin.
Biz birbirimize lazımız ve bütün bu gerginlik bak alakalı alakasız sizleri bile rahatsız ediyor bulunduğunuz yerde. Kargaşa kimseye huzur vermez. Hele en rahat polisin kafası olmalı ki benim durumumu kontrol edebilsin, benim asayişimi doğru düzgün sağlayabilsin. Kendi derdine düşmüş bir polis beni ne kadar düşünebilir ki? O yüzden biz onların kafasını rahat ettirmeliyiz ki onlar da bizim kafamızı rahat ettirsin. Dünyada bunun örnekleri var. Dünya örnekleriyle kıyaslanmalı. A B Birliği diyoruz, Avrupa Birliği standardında nasıldır bu işler? Amerika'yı tekrardan keşfetmeye falan gerek yok. Dibimizde, kurallarıyla, haklarıyla. Şimdi işte bugün Hakkari'deyim, Hakkari'de bir koca emniyet müdürünün maaşı üç buçuk lira yani. Hani bunlar vatan sevgisi olmadan, devlet, bayrak, toprak sevgisi olmadan parayla yapılacak işler değil bunlar. Dilerim bu üzüntülü süreç, bu sıkıntılı süreç tez zamanda geçsin demekten başka da elimden bir şey gelmiyor. Şu an çok hukuk bunun üzerine gittiği için de çok fazla konuşmak istemiyorum ama içimden geçenleri siz zaten tahmin ediyorsunuzdur. Merhamet üzerine konuşalım mı? Hep söylediğim bir şey var. Zaten merhamet duygusu yüreğimizde yer alsa, dünyada yaşanan zulümlerin, dünyada yaşanan sıkıntıların hiçbiri olmaz. Bu asrın hastalığı belki de müthiş bir merhametsizlik duygusuyla. Dikkat edin şu internette bile. Yani öyle bir hal ki herkes birbirine nefret köpürüyor. Kimsenin kimseye merhameti yok. Birisi bir acı yaşıyor, acısını sıfırlayarak acısıyla dalga geçen insanlar var. Bunu anlatmıştım ya, İzmir'de bir uçak düşme tehlikesi atlatmıştı da onun üzerine geyik yapılmıştı. Ya bu kadar insanın ağzının, yüreğinin ağzına geldiği, bu kadar insanın yüreğinin hopladığı, onu seven insanlar, bu insan bunun üzerine nasıl geyik yapabilir ki? İnsan hayatı üzerine insan nasıl şaka yapabilir, latife yapabilir, dalga geçebilir ki? Ama böyle bir hal aldık biz yani. Her şeyle kafa bulalım, her şeyi tiye alalım, ona kapak yapalım, buna söz yetiştirelim. E biz böyle bir millet değiliz. Özelimizde böyle bir insan olmadığımızı, böyle bir millet olmadığımızı biliyoruz ama nasıl bir hale geldik ki herkes birbirine cevap yetiştirmek durumunda hissediyor kendini. Büyük küçük birbirine karışmış durumda. Bizi biz yapan en önemli özelliklerimizden bir tanesi gelenek ve göreneklerimizdir. Gelenek ve görenekleriyle diri bir milletizdir. Bu bizi hem Avrupalılardan üstün kılar, hem Asyalılardan farklı kılar, hem efendim e, Orta Doğu'dan, Balkanlardan. Dikkat edin şöyle, dünyada bütün milletlerden hakikaten farklı duran bir tarafımız varsa bizim birbirine saygılı bir millet oluşumuzdandır. Avustralyalı bir gazeteci savaşın ortasında diyor, Türk cephelerini geziyordum ben. Bir yabancı olmama rağmen bir kişi bana laf atmadı diyor ya. Bir kişi kötü söz söylemedi ve o fakir sofralarına beni davet ettiler. Halbuki ben düşmanlarının Oraya gitmiş Avustralyalı. Düşmanlarının e, cephesindeki bir gazeteciydim. Ben diyor gözlerimle gördüm bu insanların insan tarafını. Ellerine esir düşüldüğü zaman o esirlerle yemeklerini yediklerine şahidim. Ama diyor bizimkilerin eline geçtiği zaman Türklerin esirleri hakikaten bir ahırın içine topladılar, benzin döküp yaktılar. O insanların bağırtıları hiç aklımdan gitmedi, hiç kulaklarımdan o sesler gitmedi diyor. Ben Çanakkale'de gazetecilik yaptığım zaman, savaş muhabirliği yaptığım zaman bu insanların ne kadar asil bir millet olduğunu gördüm. Ben de o asil milletin torunlarının bugün bu kadar pespaye birbirlerine laf sokar halleri, birbirlerine böyle cennette paye verme, öbürüne bilmem ne verme halleri beni de rahatsız ediyor. Evet, iki gündür söyledim, üçüncü gün tekrar söyleyeyim. Müslümanın Müslümana kavgasından cihat çıkmaz. Sadece fitne çıkar. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye. İyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese. Depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere. Eğer nefesimiz, sesimiz, soluğumuz yeterse yarın gece merkez stüdyolarında sizlerle beraber olacağız. Hakkari'den seslendik. Hakkari'den güzel ülkemin tüm insanlarına selam olsun. Kalın sevgiyle.